Türk milletinin Anadolu'daki hukukunu savunuyoruz. Hepsi bu. Sanki devlet Türk'ün devleti değil, bir parti devletine dönüştürüldü. En son rezilliği İstanbul'da Zeytinburnu'nda bir kez daha gördük. Sokak ortasında serserilik yapan 3 defa kamu düzenini bozdukları, etrafa huzursuzluk verdikleri için polisin 2 defa gidip uyardığı, nihayet üçüncüsünde gözaltına almak zorunda kaldığı 3 tane AK Parti gençlik kollarından serseri İçişleri Bakanı'nı görüntülü olarak İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünden arıyorlar ve ondan sonra o kelepçeleri takan polis açığa alınıyor. 2 tane bekçi açığa alınıyor. İlçe Emniyet Müdürü Şırnak'a sürülüyor. İlçe Emniyet Müdürü Yardımcısı Ağrı'ya sürülüyor. Rezaletin böylesi Türk devletinde hiç görülmedi ya. Allah belanızı vermesin sizin. Ne biçim devlet yönetiyorsunuz siz? Ne biçim devlet yönetiyorsunuz? Türk polisi sizin özel güvenlik teşkilatınız değil. Her gün çarpışan, her gün şehit veren, gazi veren, dünyada cana en fazla tehlikede olan emniyet yapısından bahsediyoruz. Türk polisi olmak, Fransız polisi, Portekiz polisi, Finlandiya polisi olmak gibi bir iş değil ki. Her gün evden çıkarken ya vurulurum ya da vurulmam diye çıkan bir emniyet teşkilatı var. Saygı duyun biraz buna. 3 tane kendi işini bilmeyen serseriye bunu yaptırtmayın yahu. Yeter artık. Devleti ayağa düşürmeyin. Onun için söz veriyoruz. Türk devletini Türk milletine geri vereceğiz. Devlet sınırlarda da olacak. Sınırlarımızdan değil kitleler, değil teröristler, sınırlarımızdan kimse geçemeyecek. Sivrisinek bile geçirmeyeceğiz.
Devleti ayağa düşürdükleri için bizi Hatay'a sokmak istemediler. Yanlışınız var beyler. Bu ülkeye sokmamanız gerekenler sınırın güney tarafından gelenler. Adana'dan Hatay'a giden Zafer Partililer değil. Ama hiç beklemiyorlardı. Geri döneceğimizi zannediyorlardı. Daha çok beklersiniz. Biz geri dönmemek üzere yola çıktık. Anlamadınız bunu. Ve bu devlet krizi büyük bir milli birlik kriziyle daha da ağırlaştırılmış durumda. Bu milleti birbirine düşman ettiler. Bir taraftan saray rejimi ve Erdoğan, öbür taraftan sarı muhalefet milleti ayrıştırdılar ve adeta bu ülkede iki tane millet var. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Biz aynı milletin, aynı büyük milletin evlatlarıyız. 1000 seneden beri bu coğrafyada eğer egemen bir ulus olarak varlığımızı sürdürüyorsak, bu içimizdeki milli birliği muhafaza etmemizden ötürüdür. Etrafımız bu kadar düşmanla sarılıyken Erdoğan'ın her vesileyle kendisi gibi düşünmeyen, kendisine oy vermeyen insanları düşmanlaştırması, aşağılaması kabul edilemez. Erdoğan şunu anlamalı, diğer siyasi parti liderleri de, hiçbir siyasi lider ve hiçbir siyasi parti Büyük Türk milleti ve Büyük Türk devletinden daha önemli değildir. O kadar ayrıştırdılar ki artık bayramları bayram gibi kutlayamıyoruz. Üzüntüleri paylaşamıyoruz. Sevinçleri birlikte yaşayamıyoruz. Bizim milli birliğimizi tekrar tesise ihtiyacımız var değerli Zafer Partililer.